Merhabalar herkese. Şimdi de faktöryel konusunun ikinci bölümü, yani baş belası n faktöryel, yani n'lilere gelmiş oluyoruz. Pek sevilmez bu n faktöryel soruları. N nedir? Ne yapabiliriz bu soru tipinde? Hepsini tek tek işleyeceğiz şimdi. Bakalım ne demek bu n faktöryel? N faktöryel dediğimiz n herhangi bir sayı, tamam mı? N burada nedir? Bilinmeyen, yani daha önceki gördüğümüz x gibi, tamam mı? Bilinmeyen bir sayı. N deniyor. Şimdi biz daha önce x'e herhangi bir sayı diyorduk. N de herhangi bir sayı. Mesela bir önceki faktöryel konu anlatımında ne demiştim? Şimdi 6 faktöryel demiştim. 6 faktöriyeli nasıl yazabilirdik? 6 çarpı 5 faktöryel şeklinde dönüştürebilirdik. Dikkat edersen küçültüyoruz. Başka nasıl yazabilirdik? 6 faktöryel eşittir 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöryel şeklinde yazabiliyorduk. Şimdi eğer ki konu n olursa, n faktöryel olursa nasıl yapacağız? N faktöriyeli de dönüşüm yapabilmen gerekecek. Yani bunu nasıl dönüştürebilirsin? N çarpı, bak n çarpı, çünkü n büyük olmuş oluyor. Küçültüyorsun şimdi. N eksi 1 faktöryel haline dönüştürmüş oluyorsun. Ya da n faktöryel yazıyorsun. N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöryel olarak yazmış oluyorsun. Bu bu şekilde gider. Bak yukarıda yazdığım 6 faktöriyelin mantığı ile n faktöriyelin mantığı arasında herhangi bir fark yok. Aynı aslında, tamam mı? Değişen herhangi bir şey yok. Peki n faktöryel olarak vermez de şöyle bir şey verirse mesela n artı 1 faktöryel olarak verirse bunu da nasıl açacağız şimdi? N artı 1'i yazıyorsun. Bak parantez açtım kapattım karışmasın diye, çarpı n faktöryel. Yani ne yapmış olduk? Bir küçülttük. Ya da n artı 1 faktöryel olarak vermesin de şöyle versin mesela, bak kafadan atıyorum. 3n eksi 2 faktöryel versin. Tamam mı? Bak 3n eksi 2 faktöryel verirse şimdi biz ne yapabiliriz? Bunu nasıl küçültebiliriz? 3n eksi 2 çarpı 3n eksi 3 faktöryel haline dönüştürebiliriz. Tamam mı? Dönüşüm yapıyorsun. Yani bir küçüğünü endeksliyorsun burada. 3n eksi 2'nin bir küçüğü nedir? 3n eksi 3'tür. Küçültüyorsun. Tamam mı? Bu şekilde aklımızda kalsın. Yani tanım kısmı budur arkadaşlar.
Her zaman dediğim gibi soru üzerinden daha iyi anlarsın. Örnek üzerinden anlarsak daha da kafamıza yatmış olur. Daha iyi anlarız, daha fazla özümseriz. Şimdi bu soruda n-1 faktöriyelin n-3 faktöriyele bölümünün 110 olduğunu söylemiş bize. Arkadaşlar burada yapmamız gereken yok etmek. Yani aslında burada daha önceki çözdüğümüz soru tipinde bak şu yukarı tarafa örneğini yapayım. Mesela 6 faktöriyeli 4 faktöriyele böldüğüm zaman ne yapıyordum? 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöryel yapıyordum. Sonra 4 faktöryel yaptıktan sonra bunlar birbirini götürüyordu. Cevabım 30 çıkıyordu. Değişen hiçbir şey yok aslında. Sadece burada dikkat etmen gereken n-1 mi küçük, n-3 mü küçük? Hangisi küçük? N-3 daha küçük. Tamam mı? Buna dikkat edeceksin. N-3 daha küçük olduğundan dolayı küçük olanın ortak parantezine alıyoruz. Yani n-1 faktöriyeli küçültmem gerekiyor. N-1 çarpı n-2 çarpı n-3 faktöryel haline dönüştürüyorum. Bölü aşağıda ne var? N-3 faktöryel var. Ve bunlar zaten birbirini götürdü. Yukarıda kalan sayılar. Bak tekrar ediyorum burayı. Buradaki n-1 faktöriyeli aşağıdaki haline dönüştürmüş oldum. N-1 çarpı n-2 çarpı n-3 faktöryel amacım yok etmekti. Eşittir 110 diyor zaten. Bundan sonrası artık kolay. N-1 çarpı n-2 eşittir 110 olmuş oluyor. Arkadaşlar buradan sonra bunları dağıtmayın. Yani n-1 ile n-2'yi çarparsan soruyu bayağı uzatmış olursun. Çözülür. O şekilde de çözülür ama soruyu uzatmış olursun. O şekilde çözersen ikinci dereceden denklemleri görmüş olursun. Yani nasıl olur? N kare eksi 2n eksi n artı 2'den işte düzenlersin eşittir 110. İkinci dereceden denklemi çözebilmen gerekir. Hiç gerek yok. Burada iki tane sayı var. Bu iki tane sayının ardışık olduğunu bileceksin. Büyük sayı n-1, küçük sayı n-2. Yani iki sayının çarpımı 110 ise burada düşün 110 ne ile neyin çarpımı? 11 ile 10'un çarpımıdır. Bu şekilde. O zaman dikkat edelim şimdi. N-1 eşittir 11 ise n eşittir 12 olmuş olur. Bak n-1, n-1 pardon. Şurası 1. N-1 eşittir 11 ise n eşittir 12 olmuş olur. Bu şekilde aklımızda kalsın. Sorunun çözümü bu. Zaten sana şurada verdiği sayı genelde iki tane ardışık sayının çarpımı şeklinde olur. Eğer aralarında iki fark varsa iki ardışık sayının çarpımıdır. Yani bu sayı ne olabilir mesela? 6 olabilir. Çünkü 6 2 ile 3'ün çarpımı. Tamam mı? 12 olabilir. Çünkü 12 3 ile 4'ün çarpımı. Tamam mı? Mesela 20 olabilir. 24 ile 5'in çarpımı.
30 olabilir. 5 ile 6'nın çarpımı. Yani bak bu eşittir sonunda verdiği sayılar kafadan atılmıyor. Zaten bunlar soru yazarken 5 ile 6. İşte bir sonraki ne olacak? 6 ile 7 olacak mesela 42. Tamam mı? Bak 30'dan 42'ye geçti. 6 ile 7. Sonraki ne olacak? 7 ile 8, 56. Sürekli görürsün 56'yı. Soru çözersen, ne kadar çok soru çözersen bu sayıları tanırsın zaten. 7 ile 8. Bir sonraki ne olacak? 8 ile 9. Yani 72. Bu şekilde 8 ve 9 olmuş olacak. Böyle böyle gider arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken 10 ile 11'di. Yani 110. Şimdi bir sonraki soruda bak gittikçe zorlaşıyor. Bu soruya dikkat etmen gerekiyor. Bu soruda ekstra faktöriyelden başka bilmen gereken buradaki küp açılımı aslında. Yani iki küp farkı. Şunun açılımını bileceksin. Yukarı yazıyorum ilk başta. Konu anlatılırken genelde şöyle anlatılır. A küp eksi B küp açılımını şöyle yapabilirsin. A eksi B çarpı A kare artı B kare artı AB. Ya da bazen şu AB'yi ortaya yazarlar. O şekilde de görebilirsin. Fark etmez. İster ezber yap bunu, istersen de şöyle bakabilirsin. Mesela ben nasıl aklıma yazardım bunu? A küp eksi B küp ifadesinde bu eksi bu tarafa gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani ön tarafta A eksi B yazmış oluyorsun. Eğer bunun A küp artı B küp olanını görüyorsan bu da tam tersi olmuş oluyor. Yani burada artıyı koymuş oluyor. Bu sefer şuraya eksiği koymuş oluyor şu kısmına. Şimdi burada ekstra bilmen gereken burası. Peki artık ilk başta aşağı tarafı açalım. Mesela n küp eksi 1'de ne yapmamız gerekiyor? N eksi 1'i yazıyoruz. N eksi 1'i yazıyoruz çarpı n kare. N kare. Bak birincinin karesi n kare. Sonra birinci ile ikincinin çarpımı, yani n ile 1'i çarparsak n yapmış oluyor. Sonra artı ikincinin karesi 1. Bu şekilde. N kare artı n artı 1. Şimdi yukarıya geliyorum. Dikkat edersen bak n artı 1 faktöryel, n eksi 1 faktöryel hangisi küçük? Küçük olanın ortak parantezini alıyorsun. N eksi 1 faktöriyelin ortak parantezini alıyorsun. Tamam mı? Çünkü daha küçük olduğundan dolayı. Peki n eksi 1 faktöriyelin ortak parantezini alırsan şuraya yazalım. N eksi 1 faktöryel çarpı. Şimdi n eksi 1 faktöriyelden n artı 1 faktöriyeli nasıl elde edersin? Hemen şöyle sağ tarafta anlatıyorum. N artı 1 faktöriyeli küçültelim mesela. Nasıl küçültüyoruz? N artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 faktöryel haline dönüştürebiliyoruz. Bak dikkat et. Birer birer küçülttüm. Tamam mı? O zaman şimdi şu ikisini çarparsam, dikkat et, şu şekilde dağıtarak çarpıyorum. N kare artı ne olmuş oluyor? N.
Tamam mı? Bak n kare artı n olmuş oluyor. N kare artı n. O zaman n kare artı n'i yazdım. Şimdi n eksi 1 faktöriyeli nasıl bulurum? Kendisini gördüğümden dolayı bak burada n eksi 1 faktöryel var. Kendisini görüyorsam 1 yazarım. Bir önceki, eğer burayı karıştırdıysam bir önceki faktöriyelin birinci bölümünü anlamamışsın demektir. Dikkat et, bu 1'in nereden geldiğini bir öncekinde daha detaylı anlattım. Tekrar ediyorum bak şimdi. N eksi 1 faktöriyelle n kare artı n'i çarparsan şuradaki n artı 1 faktöriyeli vermiş oluyor. Açıklamasını şurada sağ tarafta yaptım. N eksi 1 faktöriyelle 1'i çarparsan n eksi 1 faktöriyeli vermiş oluyor. Bu şekilde. Yani özeti bu. Şimdi buradan sonra dikkat edersen artık çarpım durumuna geçirdim. Şurada çarpma var. Alt tarafta da çarpma var. O zaman ne olacak? N kare artı n artı 1, n kare artı n artı 1 bunlar gidecek. Ne kaldı? N eksi 1 faktöriyeli n eksi 1'e bölümü kaldı. Şimdi bunu yazıyorum. N eksi 1 faktöriyeli n eksi 1'e bölmüşüm. 24 çıkmış. Şimdi ne yapacağım? N eksi 1 faktöriyeli açacağım. N eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöryel bölü aşağıda da n eksi 1 var. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? N eksi 2 faktöryel kaça eşitmiş? 24'e. Peki faktöryel konusuna ilk başladığımda 24'e ne demiştik? 4 faktöryel. Değil mi? 4 faktöryel 24. Bak 4 faktöryel eşittir 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 eşittir 24. Peki o zaman n eksi 2 faktöryel eşitse 4 faktöriyele n buradan 6 çıkmış oluyor. Bu şekilde aklımızda kalsın. Uzatarak anlatıyorum, detaylı bir şekilde anlatıyorum ki çünkü konu içerisinde konu çıkıyor bazen. En azından daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi değiştirdim. Bak burada da yapman gereken en çok yapılan yanlış şu: n artı 2'ler birbirini götürür, n artı 1'ler birbirini götürür. Hayır. Arada artı var, eksi var. Terim fazlalığı var burada. Bir terimden fazlaysa sadeleştirme yapamıyorsun. Tek hale dönüştüreceksin. Yukarıda küçük olan hangisi? N artı 1. Aşağıda da küçük olan n artı 1 faktöryel. O zaman yukarıda da aşağıda da n artı 1 faktöryel ortak parantezini almak zorundayız. Çarpı diyoruz, çarpı diyoruz, parantez açıyoruz her ikisinde de. Şimdi n artı 1 faktöriyelden nasıl n artı 2 faktöriyeli elde ederim? N artı 2 ile çarparak. Bu şekilde. Aynı şekilde aşağıda aynısını yazıyorum. N artı 2 ile çarparak. Peki yukarıda şimdi araya artı koymuş. Ben de artı koyuyorum. Aşağıda da eksi koymuş. Ben de eksi koydum buraya. Tamam mı? İkisini de aynı şekilde yapayım ki aynı anda yapalım. Farkını anla. Peki n artı 1 faktöriyelden n artı 1 faktöriyeli nasıl elde ederiz? Yani aynısını elde edebilmen için 1 ile çarpman lazım. Burada da aynısını elde edebilmen için 1 ile çarpman lazım ve parantezi kapatıyorum. Artık düzenlemem gerekiyor. Şimdi şuradaki içini düzenlersem burası ne oldu? N artı 3 olmuş oldu. Burayı düzenlersem n artı 1 olmuş oldu. 2'den 1 çıktı 1. Şimdi Bunlar gitti zaten. N artı 1 faktöriyeller birbirini götürdü. Demek ki n artı 3'ün n artı 1'e bölümü 4 bölü 3'müş. Buradan sonra artık konunun faktöriyelle alakası kalmadı. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Tamam mı? İçler dışlar çarpımında ne olur? 3n artı 9 şu şekilde çarptım. Eşittir 4n artı 4 ise 3n'i karşı tarafa attım. 4n'den 3n çıkarsa n, 9'dan da 4'ü çıkartıyorum 5. N eşittir 5. Yerine koyduğun zaman da sağlamasını yapabilirsin bu şekilde. Farklı soru kalıplarına geldik. N'lileri bitirdik aslında. Gene bilinmeyen kısımları olduğundan dolayı bunu da n'li faktöriyellerle anlatmak istedim. 25 faktöriyelin 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y çarpı 5 üzeri z çarpı m. Bir sürü soru sorabilir arkadaşlar buradan. X'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Z'nin alabileceği en büyük değer kaçtır der. En küçüğünü sormaz bunda. Çünkü en küçüğünü nereden bileceksin? En küçüğü 0 da olur, 1 de olur, 2 de olur, 3 de olur. Onu bilemezsin. Yani en küçük buraya negatif de yazabilirsin. Negatif de yazarak soruyu devam ettirebilirsin. Ama burada genelde soru kalıbı x'in ya da y'nin ya da z'nin alabileceği işte en büyük değer nedir? İşte m'nin alabileceği en büyük değer nedir? Bu soru tiplerini sorar bize, tamam mı? Bu şekilde yapmamız gereken şey bunları 25 faktöriyelin içerisinde kaç tane 2 var? Kaç tane 3 var? Kaç tane 5 var? Bu şekilde bunları bulmak arkadaşlar. 25 faktöriyelin içerisinde bakalım. Hemen 2'ye bölüyoruz. 2'ye bölersen kaç yapmış oluyor? 12. Kalanlar seni ilgilendirmiyor. Şuradaki bölümler ilgilendiriyor. Bir daha 2'ye böldüm. 6. Bir daha 2'ye bölüyorsun. 3. Bölünene kadar bak. Bir daha 2'ye bölüyorsun. 1. Ta ki 1'i bulana kadar. Ondan sonra bunları topluyorsun artık. 18, 3 daha 21, 22. Demek ki x eşittir 22 olmuş oluyor. Alabileceği en büyük değer bu. X'in değeri 22 olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Peki aynı şeyi bu sefer 3 için de yapıyorum. 25'i tutuyorum. 3'e bölüyorum. 8. 3 kere 8 24. Bak dediğim gibi kalanlarla ilgilenmiyorsun. Bir daha 3'e bölüyorsun. 2. Başka da bölünmüyor zaten. Peki 8 2 daha 10. Demek ki y'nin değerini 10 olarak bulmuş oluyorsun. Aynı şekilde 25 faktöryel yani 25'i 5'e bölüyoruz 5. Bir daha 5'e bölüyoruz 1. Yani 5 1 daha 6 olarak bulmuş oluyoruz. Tamam mı? Bu şekilde. Eğer ki bu değerlerin sonucunu biliyorsak m'yi de bulabilme ihtimalimiz vardır. Yani 25 faktöriyelin sonucunu bilmediğimizden dolayı m'yi şu durumda bulmuyoruz ama bize genelde bu soruda üstleri yani x, y, z'yi soruyor. Diğer soru kalıplarına da bakacağız. Hepsini bulmuş olduk. Bakalım.
32 faktöryel bölü 8 üzeri a ifadesi bir tam sayı belirttiğine göre a'nın en büyük değeri kaçtır demiş. Aynı soru mantığı, değişen bir şey yok. Yani sadece burada bilmemiz gereken 8 olarak değil de bunu 2'nin kuvveti olarak yapacağımız. Yani 8 2'nin 3. kuvvetiydi, 2 üzeri 3a olarak yapmış oluruz. Yani durmadan 2'ye böleceğiz aslında, tamam mı? 32'yi durmadan 2'ye bölüyoruz. 2'ye böldüm 16, bir daha 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1 olmuş oluyor. Ve bunları toplarsam 3, 7, 15, bu da 31 mi yapmış oluyor? O zaman 3A 31, o zaman A'nın alabileceği değer 10 mu olmuş oluyor? Aynen, burada 10 değerini bulmuş oluruz. Burada tek yapmamız gereken genelde zaten şurada alt tarafını asal olarak görürsün. Mesela 7 vermiş olsaydı 7 olarak kalacaktı. Ama 8 asal sayı değil. Çünkü asal çarpanları lazım bize. Asal çarpanları lazım ki 32'nin içerisinde kaç tane 2 olduğunu bulalım. 8'i aramaz senden. Çünkü 8 2'nin 3. kuvveti. Bağımlı olduğundan dolayı 8'i aramaz. Geldik farklı bir soru kalıbına. 33 faktöryel çarpı 34 faktöryel çarpımının sonucunda kaç adet sıfır vardır diyor. Bak farklı bir soru kalıbı. Kaç tane sıfır bulunur diyor bize. Şimdi ilk başta şunu kafana yazman gerekiyor. Mesela ben şöyle 10 çarpı 100 dersem kaç dersin? Yapabilirsin bunu. 1000 dersin. Sonucunda kaç tane sıfır var? 3 sıfır var. Burada 1 sıfır vardı. Burada 2 sıfır vardı. Topluyorsun demek ki, tamam mı? Sıfır sayısını topluyoruz. Sonra da bulmuş oluyoruz. Faktöriyellerin sonundaki sıfır sayısını bulabilmek için sayıyı durmadan 5'e böleriz. 2'ye bölmem bir şey ifade etmez. 2'ye böldüğün zaman yanlış yaparsın. Çünkü bir sayının içerisindeki 5 sayısını bulursan 5 ile bölümünü bulmuş olursun. Pardon, 0 sayısını bulmuş olursun. 33. Devamını anlatacağım. Yani sonucunu bulduktan sonra tekrar ederim. 33'ü 5'e bölüyorum 6. Tekrar bölüyorum 5'e 1. Dikkat edersen bak 7 tane 0 var. Şimdi aynı şeyi 34 için de yapıyorum. 5'e bölüyorum. Kaç yaptı? Gene 6. Bunu bir daha 5'e bölüyorum. 1. O zaman dikkat edersen burada da 7 tane var. Şimdi 7 tane 0 ile 7 tane 0'ı çarpmayacaksın. Bak burada dikkat et. Ne yaptık? Şurada mantığını anlattım. 1 0, 2 0 topladın 3 0. Aynısını yapacaksın. Demek ki sonucunda kaç tane 0 varmış? 14 tane 0 var. Şimdi deminki söylediğime geleyim. Mesela işte atıyorum 100'ün içerisinde kaç tane 0 var? 2 tane 0 var. Değil mi? Şimdi biz bunu niye 5'e bölüyoruz? 5'e bölelim be. 5'e böldüm. Kaç yaptı? 20. Değil mi? Peki bunu da 5'e böldüm. 4. Bunu artık 5'e bölemem. 24. Şimdi bu şekilde oluyor mu? Olmuyor. Faktöryel olarak hesaplarsan olur. Yani normalde bildiğim bir sayıyı hesaplarsan olmaz. Tamam mı? O yüzden faktöriyeline bakacağız. Mesela biz ne diyorduk? 6 faktöryel eşittir 720. Sonunda kaç sıfır var? Bir tane. O zaman 720'yi ne yapmam gerekiyor? Şimdi 5'e bölüyorum 720'yi. Kaç yapıyor?
5, 2, 2, 4, 20, 2, 4. 144. Bir daha 5'e bölüyorum. Dikkat et şimdi. 5'e bölüyorum. Kaç yapmış oluyor? 144'ü 5'e bölersem kaç yapmış oluyor? 3, 2 pardon. 10, 4, 8, şurası 4, 44. Tamam mı? Bak. Şimdi buradan sonundaki sıfırı bulmuyorsun. Yani 144, 28 tekrar 5'e bölerek yapmıyorsun. Sadece bizim yapmamız gereken buradaki faktöryel olarak bulmuş oluyoruz. Yani buradan şunu anlama. Mesela şuraya 20 milyon yazdım. 20 milyonun sonundaki sıfırı 5'e bölerek yapmıyoruz. 20 milyonun sonundaki sıfırı eğer bu şekilde bulmak istiyorsan yapman gereken onun kuvvetini bulmak. 20 milyonda kaç tane, 20 binde kaç tane onun kuvveti var? Kaç tane var? 10 üzeri 4 olduğundan dolayı o zaman ne yapmış oluyorsun? 4 tane var. Bu şekilde aklımızda kalsın. Şimdi devam edelim soruda. Mesela 33 faktöryel, 34 faktöryel toplamının sonucunda kaç adet sıfır bulunur? Deminki gibi yapıyorum. 33'ü 5'e bölüyorum. Faktöryel olursa 5'e bölersin. Tamam mı? Normal sayı olursa farklı. 33'ü 5'e böldüm 6. Bunu da 5'e böldüm 1. O zaman ne olmuş oldu? 6 1 daha 7. Demin de bulmuştuk. Bunda da 7 tane sıfır var. Bak soru değişti bu sefer. Arada artı var. Tamam mı? Toplamıyorsun bu sefer de. Bunları toplamıyorsun. Sonunda kaç adet sıfır bulunur? Şu sonuca varalım. Mesela 100 sayısıyla 100 sayısını topladığın zaman 200 elde etmiş olursun. Bu şekilde aklında kalsın. 2 sıfır vardı, 2 sıfır vardı. Sonucunda da 2 sıfır var. Peki şuna bakalım şimdi. 900 sayısıyla 900 sayısını topladığın zaman 1800. Gene 2 sıfırla 2 sıfırı topladın, 2 sıfır elde etmiş oldun. Değil mi? Bu şekilde aklında kalsın. Peki şuna bakalım şimdi. Mesela 1800 hatta 18.000 ile ne olsun? 700'ü topladığın zaman 18.700 olmuş oldu. Bu sefer 3 sıfırlık bir sayıyla 2 sıfırlık bir sayıyı topladım. 2 sıfır elde etmiş oldu. Bak bu şekilde çağrışım yapacaksın sorularda. Tamam mı? Yani burada 7 sıfırlık bir sayıyla 7 sıfırlık bir sayıyı topladığın zaman demek ki sonucunda da 7 tane sıfır olmuş oluyor. Ama şu denemeleri yapman gerekiyor. Bir önceki soruda da bu soruda da anlatmam gereken oydu aslında. Deneme yanılma yap. Tamam mı? Deneme yanılma yaparsan daha doğru bulabilirsin. Tabii ki deneme yanılmaları sınav esnasında değil, sınavdan önce bu soruları çözerken en azından mantığını kavrayabilmek için yapabilirsin. Değiştiriyorum. Bak eksilisini yapıyorum şimdi de. Eksilisini yapalım. Şimdi kaç tane vardı? Burada da 7 tane vardı. Burada da 7 tane vardı. Şimdi 7 sıfırlıdan 7 sıfırlı çıkarsa kaç kalmış olur? Ona bakalım. Kaç adet sıfır bulunur? Böyle bir soru sorulabilir mi? Sorulamaz mı? Ona bakalım. Şimdi mesela 200'den 100 çıkarttığım zaman bak deneme yanılma yapıyorum. 100 kalıyor. 2 0 2 0 2 0 kalmış oluyor. Değil mi? Peki. O zaman şöyle yapalım. Mesela şimdi 1800'den 800'ü çıkarttığım zaman 1000 kalmış oluyor. 2 sıfırdan 2 sıfırı çıkardım. 3 sıfır kalmış oldu bu seferden. Değil mi? Bak herhangi bir çağrışım yapabiliyor mu? 2'den 2 sıfırı çıkardım. 3 sıfır. Şimdi mantık kuramadım burada. Mantık kuramadım. Peki şöyle yapalım şimdi de. 18.000'den mesela 700'ü çıkaralım. 18.000'den 700 çıkarsa 0, 0. Dikkat edersen burada farklı sayılar oluşuyor. O zaman ne oldu? 3 basamaktan 2 basamağı çıkardım. 2 basamak kalmış oldu. Değil mi? Çıkarma işleminde. Demek ki 2 basamaktan 2 basamak çıkardım. 3 kaldı. Bir mantık kuramadım bak burada da. O yüzden bu şekilde çetrefilli soru bekleme. Tamam mı? Ama bak bundan sonraki şu soru kalıbında bunu bekle çünkü çok çıktı. Karşına da çıkacaktır. İşleminin sonucunda kaç adet 9 bulunur? Bak şimdi bir önceki sorumuzda biz ne diyorduk? 34 faktöriyelin sonunda kaç tane 0 vardır diyorduk. 34 faktöriyeli 5'e bölüyorduk. 6. Bir daha 5'e bölüyorduk 1. Sonra 7 tane 0 bulunduğunu görüyorduk. Bu sefer 9 bulunur diyor. Hemen bunun çıkarımını yapalım şimdi. Mesela 100 sayısında kaç tane 0 var? 2 adet 0 var. Peki 100'den 1'i çıkarırsam 99. Kaç tane 9 var? 2 tane 9 var. O zaman kaç tane 0 varsa o kadar 9 vardır diyebilir miyim? Bekliyorum. Bak bekliyorum şimdi. Bir tane daha deneme yapalım. Mesela 1000 sayısında kaç tane 0 var? 3 tane. Peki 1000'den 1'i çıkarırsam 999 sayısında kaç tane 9 var? 3 tane. O zaman böyle bir çıkarım yapabilir miyim? Yapabilirim. Bir sayıdan biri çıkardığım zaman, yani sonu 0, 0, 0 olan bir sayıdan biri çıkardığım zaman 0 kadar 9 oluştuğunu görebilirim. Bu şekilde arkadaşlar kaç tane 0, kaç tane 9 olur? Soru tipleri de bunlar. Biraz yorar aslında ama deneme yanılma yöntemiyle mantığını kavrarsan çok kolay bir şekilde yapabilirsin. Başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.